O bizi yağmur oluğuna fırlattı. Allah Allah.
Arkadaşımız.
Arkadaşımız var. Arkadaşımız var. Aa. İnşallah suya düşer. İkinci bölümü geçtik oğlum. Şimdi üçüncü bölüme geçiyoruz. Hadi bakalım üçüncü bölümü de oynayalım. Kaldığımız havuzun içinden başladı. Bu havuzdan neler yapacağız bakalım. Şimdi bu havuzun içinde şöyle bir gözümüzle kontrol edelim.
Ev amca bak.
Hani amca? Merhaba. Teyze var burada. Merhaba. Bana bir ekmek atmak ister misin? Çok acıktım. Merhaba. Yok oğlum.
Ekmek atmıyor.
Yok oğlum, atmıyorlar bize ekmek.
Onu üstüne atlayalım mı?
Orada boğuluruz oğlum. Karada yüzemeyiz biz. Karada yaşayamayız.
Ah bu da ne?
Bu tarafa doğru gidelim. Orada bir hareketlenme gördüm ben. Şöyle şu tarafa doğru gidelim bakalım. Buradan ne yapacağız?
Eyvah! Neden konuşuyorlar?
Eyvah. Bir şeyler konuşuyorlar orada. Bu Gregory amca mı?
Ama hocam
Aa bak, Gregory amca almış kovasını. Kovayı aldın mı Gregory amca? He? Ne oldu? Ne yaşa? Al git işte.
almış.
Ne daha orada olay yaratıyorsun?
Bacım neden böyle yapıyor?
Hadi gidelim. Öyle yapıyor. Bilmiyorum. Otur oğlum. Otur.
Neden böyle ayakta duruyor?
Çöplerin arasından geçmemiz gerekiyor.
Neden ayakta duruyor?
Görüyor musun? Görüyor musun? Her yer çöp. Görüyor musun?
Hı.
Aa, burada bir delik var. Hemen o delikten girelim bakalım. Girebiliyor muyuz?
Aa, nereye gireceğiz?
Deliğe girdik. Oo! Fıskiye. Eyvah! Fıskiye bizi nereye fırlatıyor böyle? Eyvah!
Evet, bizi nereye fırlattı?
Oyun kastı. O bizi yağmur oluğuna fırlattı. Allah Allah! Bu nasıl bir şeydir ya? Çok da şanslıyız ha. Normalde balık buralarda nasıl geçsin? Ama çok güzel yapmışlar oyunu oğlum bence. Çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim bu oyunu. Oluktan, yağmur oluğundan gidiyoruz. Bakalım. Yağmur oluğundan gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bu yağmur oluğundan hemen şuradan sola dönüyoruz. Bakalım bu oluk bizi nereye çıkaracak? Derken karşımıza bir engel çıktı.
Aa, burası kilitli.
Karşımıza bir engel. Eyvah! Oluk kırıldı. Oluk kırıldı, aşağı düşüyoruz.
Neden oluk kırıldı? Arkadaşımız.
Arkadaşımız var. Arkadaşımız var. Aa. Şurada ekmek gördüm. Ekmeği alalım da biz bu fanustan kurtulamayacağız mı ya? Gene fanusun içine girdik. Gene fanusun içine girdik. İçeride de bir kişi var. Arkadaşımız var. Onu da götürüyoruz. Onun da hayatını kurtardık. Onu da bu esaretten kurtaracağız.
Aa, ekmek.
Evet oğlum. Ekmeği aldık. Şimdi geri döneceğiz büyük ihtimal. Hop. Şöyle kamerayı çevirelim hemen. Geri dönelim.
Geri dönelim oğlum.
Arkadaşımızın yanına girdik.
Evet, arkadaşımızı da kurtardık. Herhalde onu da götüreceğiz. Bakalım onu nereye götüreceğiz?
Mağazaya bakın diyor.
Mağazaya bakın. Burası mağaza mıymış?
Hı hı.
Ev oğlum burası.
Burası ev mi?
Ev.
Evin
Aşağıya şöyle aşağıya bakalım.
içine neden su doldurmuşlar?
Evin içinde su yok oğlum. Su değil burası. Biz suyun içindeyiz. Fanusun içinde su var. Biz evin içinde su yok. O sadece senin havada gördüğün toz parçacıkları uçuyor.
Aa, çok boyut.
Checkpoint. Evet. Kırılmadan aşağı inebildik. Kırılmadan indik. Kapıdan geçeceğiz herhalde. Kapıya gidelim. Kapıyı açalım.
İkimiz de öleceğiz.
Hayır, ölmeyeceğiz. Kapıyı açalım. Heh, kapıyı açtık.
Aa, burası neresi?
Bakalım. Burası mutfak herhalde. Mutfakta bir şeyler var mı bize göre? Yok.
Neden amca gitmiş?
Hangi amca?
Neden amca gitmiş?
Hangi amca?
Bacım neden evdeki amca gitmiş?
İşe gitmiştir oğlum. Çalışmaya gitmiştir. Bakalım biz burada şimdi neler bulacağız. Burada bir tane çizme var. Kapıda açılıyor mu acaba? Kapıda kedi izi var oğlum. Eyvah. Pati izleri var.
Kim yapmış?
Kedi var. Kedi bizi görürse oğlum vallahi halimiz duman, ben sana söyleyeyim. Bu kedi bizi yer. Kedi bizi yer oğlum. Bizi bulursa yer. Bakayım şuralarda kedi medi yoktur inşallah. Şu ekmeği alalım.
Kedi yok.
Kedi yok. Ekmeği alalım. Ekmeği aldık.
Eyvah, kedi nerede? Geliyor bizim peşimizden.
Kediyi daha göremedim oğlum. Sadece ayak izlerini gördüm. Şu karşıda checkpoint var. Karşıya gidelim. Neyse, kedi gelirse oğlum şu yandaki bizim yanımızdaki var. Onu veririz, biz kaçarız. Tamam mı? Ne yapalım? Burada bir şey var mı? Yok.
Ha, checkpoint.
Evet, checkpoint. Hemen o checkpoint'i alalım diyeceğim ama çok hızlı gitmeyelim.
Hızlandık.
Oradan aşağı düşeceğiz sanki.
Aa, checkpoint, bir tane daha checkpoint.
Evet ama karşıya geçmemiz gerekiyor önce. Ama burası da zor bir yere benziyor. Burada çok dikkatli olmalıyız Yavuz Selim.
Bacım daha burada bir tahta var.
Evet, çok dikkatli olmalıyız.
Daha tahta var.
Çok dikkatli olmalıyız. Çok dikkatli, çok dikkatli, çok hassas, çok hassas olun. Eyvah, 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 eyvah. Çok yavaş geçmeliyiz. Çok yavaş geçmeliyiz derken aşağıya düştük. Ben biliyordum böyle olacağını. Güvenmiyordum ki.
Baba,
Heh. Hadi böyle gidelim. Hadi böyle.
ışık burada yakılı mı?
Oğlum, oğlum, oğlum ekrana bak.
Babacığım, neden bu düşmüş?
Hı.
Bazı
Oğlum, oğlum boş ver ışığı. Gel oyuna bak. Işığı boş ver. Bak geçiyoruz karşıya. Geçiyoruz karşıya. Geçiyoruz karşıya. Geçiyoruz. Evet, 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 evet. Hop. Buradan geçtik.
geçti. Checkpoint.
Checkpoint'e ulaşmamız gerekiyor ama Çok tehlikeli yerlerdeyiz. Şu aşağıya düşmememiz gerekiyor. Evet. Düşmedik.
Aa, checkpoint.
Düşmedik, düşmedik, düşmedik.
Aa, şuradan.
Ah, şuraya duvara doğru. Biz duvara yaslanalım, arkamızı duvara yaslayalım. Böyle daha rahat geçeriz. Öyle ortadan ortadan atraksiyona gerek yok. Şimdi gidelim hemen checkpoint yanına. Checkpoint'i bir alalım önce. Kendimizi garantiye alalım. Kendimizi garantiye aldık. Tamam. Şimdi hep şu balıkla bizi karıştırıyorum ya. Buradan da geçelim. Burası da çok dikkatli olmamız gereken bir yer.
Aa, checkpoint bir tane daha.
Evet, gene caddeye geldik oğlum. Gene caddeye geldik.
Ya çok dikkatli olmalıyız.
Çok dikkatli olmalıyız. Durduk. Heh, durduk. Şuradan. Şuradan. Hemen.
Gücünü.
Hemen hemen hemen.
Eyvah.
İncecik incecik.
Geldi bizim yanımıza.
Eyvah. Geldi evet.
Bize yardım ediyor.
Bize yardım etmiyor oğlum. Öyle duruyor. Zaten etmesin. Zaten çok hassas. O da sağa sola hareket ederse aşağı düşeriz Allah. Düşmeden aşağıya, düşmeden dedim ama düştük. He?
Neden freni bilini çıkarmışlar?
Pilini mi çıkarmışlar? Freni? Frenin pili yok ki oğlum.
Neden?
Oh.
Ne?
Ne oldu böyle? Vallahi düştük diye çok korktum oğlum. Nefesim kesildi ya. Aldık. Şimdi nereye gideceğiz? Karşıya mı geçeceğiz? Karşıya geçeceğiz.
Arabalar.
Arabalar geliyor. Şuraya mı gideceğiz acaba? Herhalde bu tarafa gideceğiz. Gidelim bakalım.
Gittik arabalardan.
Bakalım nereye gidiyoruz? Bu yol nereye gidiyor? Çok hızlı gidiyoruz. Birazcık yavaşlayalım diyeceğim.
Aa, checkpoint.
Aa, yokuş varmış orada.
Yolun kenarında çok checkpoint varmış.
Yokuş. Evet. Yolun kenarında checkpoint var. Buradan aşağı mı ineceğiz acaba? Ha evet. Checkpoint'i aldık. Şuradan aşağı ineceğiz herhalde Yavuz Selim. Buradan yukarı çıkmayı denemiyorum. Buradan aşağı inmeyi deneyeceğim ilk başta. Bakalım. İnşallah doğru yoldur. Bayağı da yüksek gözüküyor. Allah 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 Allah. Hop. Hop, yokuştan aşağı kayıyoruz Yavuz Selim. Bakalım inşallah kırılmaz. Gene denize ulaşacağız herhalde. Şu balığı kurtaracağız biz. Diyoruz. Arabalar kornaya basıyor. Geçtik. Geçtik be. Oley be. Hop. İşte suya düştük. Suya düştük Allah'tan. Kurtulduk vallahi. Checkpoint'i de aldık. Şimdi burada ne yapacağız bakalım. Balığı kurtardık. Sen orada yaşa balıkçık, tamam mı? Sen bize bakma. Biz macera peşinde şimdi. Biz değişik yerlere gideceğiz. Tamam mı? Biz değişik yerlere gideceğiz.
Neden burada sıkıştı?
O orada, bu burada yaşasın artık. Biz senin oğlum değişik yerlere gideceğiz. Biz burada yaşayamayız. Hop. Tünelden içeri girdik. Buradan çıktık.
Aa?
Ha, burası değilmiş. Nerede şimdi? Biz onu denedik. Onu denedik. Bir de şunu deneyelim.
Bir de şundan ne olacak?
Bir de şunu deneyelim hadi. Bakalım bu nereye gidecek. Hop.
Bu muymuş? Bu da değilmiş. Bir tane kaldı. Bir de şunu deneyelim. Yok. Bunu denedik mi biz? Bakayım. Ha, bunu denedik. Bunu denedik. Bir şu kaldı denemediğimiz. Şurada bir tane daha gördüm.
Bir tane daha bize ne yapacak?
Şunun içine girelim bir de. Hop. Bakalım bu sefer ne olacak? Fıskiye. Doğru yere geldik herhalde bu sefer. Bakalım bizi nereye fırlatıyor. Yo, bu da değil. Bu da değil.
Total
Öldük mü?
öldü.
Allah Allah. Bu da değilmiş.
Neden?
Biraz dolanalım bakalım. Biraz daha dolanalım. Bulamadım. Şunun içine bir daha girelim ya. Biz nereden geçeceğiz burayı? Şöyle aşağıda alalım, yukarıda alalım. Hop. Bir daha, bir daha, bir daha. Fıskiye'ye geldik.
Nereye gittik?
Aa, bak şu kavanozun içine girmeye mi çalışacağız? Evet, evet. Ah, girdik işte. Girdik. Bu kavanozun içine girdik.
I'm just in Pepper Ash for the day.
Ne tarafa gideceğiz şimdi?
Aa, bu da neydi?
Weather to come see the Wild Up Rich.
Bu da neydi böyle?
I live over in Yellington.
Herhangi bir şey görüyor musun?
I've been meaning to go to Yellington Market for ages.
Bir şey göremiyorum.
I hear there's this new
Bu kavanozun içine girdik bu sefer. Bu sefer gerçekten kavanozun içine girdik. Ne tarafa gideceğiz acaba?
fruit thing.
Oh yeah, I saw Doris eating one the other day.
Şu
Acaba ne tarafa gideceğiz?
It had this huge stone inside it.
kavanozun içine gireceğiz.
It'll never catch on.
Neyin içine gireceğiz?
Talk about a choking hazard.
Kavanoz var bak. Kavanoz.
Kavanozun içine girdik oğlum işte.
Şuna.
Kavanozun içine girdik.
Böyle şunun içine girelim mi?
Neyin içine?
Şuna.
O ne?
Aç.
Ağaç mı?
Hı?
Allah Allah. Şimdi ne tarafa gideceğiz acaba?
Bizi tutsunlar mı? Bizi tutsunlar mı?
Şimdi ne tarafa gideceğiz? Böyle
Bizi neden tutmadılar?
dur oğlum, bir etrafa bir bakalım. Sen bir yer gördün mü? Bir yer görüyor musun?
Babacığım bak şundan girelim mi?
Nereden girelim mi?
Şu.
Nereden? Oraya giremeyiz.
Baba
Oraya giremeyiz. Şu taraftan aşağı mı ineceğiz acaba? Bak şurada bir yer gördüm.
neden dolaşıyorlar? Neden dolaşıyorlar?
Burada bir yer gördüm. Burada bir tombul bir amca var.
Baba adamlara bakalım mı? Adamları ezelim mi?
Adamları ezemeyiz oğlum. Onlar bizi ezer. Kocamanlar, görmüyor musun? Bizi bir fark ederlerse var ya zaten. Alır evlerine götürürler ha. Biz yolumuza gidelim. Ah, gördüm. Gördüm. Orada gördüm oğlum. Checkpoint'i gördüm. Tamam. Checkpoint'i gördüm. Bunu, kavanozu kontrol etmek çok zor. Böyle birazcık ucunda duralım. Öbür fanus daha iyiydi ya. Bu kavanozu kontrol edemiyorum. Biraz zor.
Neyse yine de iyi geldik.
Ama denize girelim mi?
Şöyle yavaşlatalım biraz.
Denize. Deniz.
Denize mi?
Deniz.
Denize oğlum çok uzakta. Denize gidemeyiz ki. Deniz çok uzakta. Buradan bu kavanozu döndürmemiz lazım oğlum bizim. Kavanozu döndürmemiz lazım. Şöyle. Hop. Dön, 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 dön. Çok güzel. Çok güzel döndürdük oğlum. Dümdüz. Buradan devam ediyoruz. Dümdüz devam ediyoruz. Aşağıya düşmeden dümdüz yavaş yavaş. Acele yok. Acelemiz yok oğlum. Geriye bir stoplayalım şunu. Tamam. Şöyle şimdi bir döndürelim. Checkpoint'i de aldık. Artık checkpoint'i aldık oğlum. Şimdi şöyle döndürelim. İnce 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 yavaş yavaş döndürelim. Hop. Tamam. Tamam. Şimdi dümdüz gidiyoruz buradan. Dümdüz gidiyoruz.
Evet, dümdüz gidiyoruz.
Buralar çok şeymiş ya. Karışıkmış. Hemen gidiyoruz şöyle. Şöyle bir yavaşlayalım azıcık.
Babacığım bak burası yarış oyunu.
Yavaşlayalım. Yavaş. Neresi yarış oyunu?
Burası. Burası neresi?
Burası inşaat gibi bir yer.
Bölüm inşaatı girelim mi?
İnşaattayız zaten şu anda. Kavanozu çevirmemiz lazım şöyle. Dön kavanoz. Dön. Dön. Şöyle dön. Dön. Birazcık daha dön. Birazcık daha. Birazcık daha. Tamam. Buradan dümdüz gidelim şimdi. Hop. Bakalım.
Kafanız nereye gidiyor? Kafanız
Vallahi ben de bilmiyorum. Öyle gidiyoruz oğlum da. Kavanozla gitmek çok tehlikeli.
çok tehlikeli mi?
Hı hı. Kavanozla gitmek çok tehlikeli. Şöyle gidelim bir daha. Düzeltelim kavanozu.
Dın dın neden yaptı?
Kavanozu bir daha çevirelim.
Dın dın neden yaptı?
Kavanozu güzelce çevirelim şöyle.
Dın dın neden yaptı?
Kavanozdan geliyor oğlum işte sesler. Geri bir fren yapalım. Ay yapma, yapma. Yıkıldı her yer. Of, ne oldu ya? Başımıza gelmeyen kalmadı arkadaş. Balığız biz ya alt tarafı.
Neden çok ağır?
Heh. Çok ağır. Gidelim buradan. Buradan gidelim hemen.
Çok sessiz, çok sessiz gitmeliyiz.
Checkpoint'i aldık.
Çok sessiz git.
Oha oha. Ne oluyor ya?
Her kırılıyor.
Her yer kırılıyor.
Ve burada kalacağız.
Dur, döndürelim şunu iyice.
Aa, burası kırıldı.
Kırıldı oğlum. Kafamıza düşüyordu az kaldı. Demir parçası düşüyordu kafamıza. Hemen hemen devam edelim. Kafamıza bir şey düşmeden, başımıza bir şey gelmeden hemen burada kaçalım. Bak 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 neler oluyor.
Bütün şeyler düştü.
Bütün hepsi düştü ya. Allah Allah. Şurayı buradan aşağı indireceğiz herhalde kavanozu. Burada bir yer gördüm. Şurası.
Ama inemiyoruz.
Dur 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 dur. Kavanoz.
Dur balık. Dur.
Dur dur balık dur. Dur balık, heyecanlanma balık. Balık gideceğiz dur. Aşağı uçmayalım, o kadar yol gelmişiz.
Dur balık. Dur. Dur. Kablo sana batmasın, tamam mı?
Tamam mı balık, kablo sana batmasın. Bakalım buradan aşağı ineceğiz herhalde oğlum. Buradan. Eyvah.
Ne?
Aşağı gidiyoruz oğlum, aşağı gidiyoruz. Ben şöyle biraz yavaşlatmaya çalışıyorum da.
Bana ne oluyor?
Vallahi aşağı düşmeyiz inşallah.
Suya düşerse mi?
Düşmeyeceğiz, düşmeyeceğiz. Kurtulduk. Tamam, oradan kurtulduk. Heh. Aa, kavanoz çatladı. Kavanoz çatladı oğlum.
Kavanoz nerede çatladı?
Kavanoz çatladı, baksana biraz kırıldı. Kavanozun köşesi biraz kırıldı. Çok dikkatli olmalıyız bundan sonra. Bundan sonra biraz öyle daha hafif hareket etmeye lazım. Checkpoint'i aldık.
Bir tane checkpoint daha.
İleride bir tane daha checkpoint var. Şu. Heh, döndürdük. Düz devam edelim. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş oğlum. Acele etmemize hiç gerek yok.
Balık acele etme.
Yok etmiyor mu oğlum? Şöyle şu köşesine vuralım da dönsün.
Balığı acele etmedi balığı.
Balıkçık acele etme ya. Niye bu kadar acele ediyorsun? Niye koşuyorsun bu kadar? Acele etmene hiç gerek yok. Küçük balıkçık. Biz evimize ulaşacağız. Evimize ulaşacağız balıkçık. Evimize ulaşacağız.
Çok merak etme balık.
Çok merak etme. Hiç korkma. Hiç korkma, biz senin arkandayız. Tamam mı? Küçük balık. Değil mi oğlum, öyle dedik. Korkmasın değil mi?
İmdat düşüyorum dedi.
Düşmez. Hemen çevirelim.
Aa, bunun içine girelim mi?
İçine giremeyiz ki.
Neden?
Giremeyiz çünkü.
Böyle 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 çevirelim mi? Böyle.
Çeviremeyiz.
Neden?
Checkpoint'e gitmemiz lazım. Kutuların içine giremiyoruz. Hemen o checkpoint'e gitmemiz gerekiyor.
Abi bizi kapatırlar mı? Bizi kapatırlar mı?
Tabii ki de.
Bizi koşarlar koşarlar, el sıkışmışlar. Bir sonunda bizi kapatırlar mı burayı?
Kapatırlar tabii ki de bizi buraya. Bizim buradan kurtulmamız gerekiyor şimdi.
Bizi buraya kilit mi takarlar?
Tabii ki de.
Buraya kilit mi takarlar?
Evet. Şimdi buradan
Kediler gelirse buraya kapı kapanır diye kapanır.
kedi yok oğlum burada. Korkmamıza gerek yok da şimdi biz İki taraf var.
Kediyi kozunuzu, kedinin kozunuzu üstüne düşürür.
Şurada ekmek gördüm oğlum.
Bom diye patlar.
Evet, kafasına düşürürüz kedinin.
Bunun içine de bomba koyarız. Sonra kedi de ölür. Bom diye ölür.
Kediyi de öldürmeyelim de kediden kaçalım biz.
Neden?
Yazık oğlum, kediye de yazık.
Neden kediye de yazık?
Kediye de yazık. O da hayvan. O da gitsin burası.
Kalkar mı? Vıt diye kalkar mı? Robot gibi mi olur?
Evet. Vurmamız gerekiyor sonra. Aldık ekmeği. Şimdi dönelim. Şimdi ekmeği aldık. Şimdi
Bak burada bir harita var.
nerede bir harita var?
Burada bir harita var.
Yok oğlum harita, hani nerede harita?
Şurada.
Nerede?
Uzakta harita.
Harita yok oğlum.
Ne?
Bilmiyorum, harita değil o. Tahtalar var. Her yerde tahtalar var. Burası inşaat herhalde. Her yerde tahtalar var. Şimdi kavanozu şöyle bir çevirelim. Şöyle çevirelim. Tamam. Şimdi bir tane de şuradan vurursak. Tamam. Düz vur. Bir tane de şuradan vur. Heh. Buradan dümdüz devam edeceğiz.
Önce arabayı atlayalım, hızlandık mı?
Şimdi hızlandık oğlum. Şöyle hem yavaşlatalım hem döndürelim. Tamam, dümdüz gidelim şimdi buradan. Buradan dümdüz gidelim. Checkpoint görüyor musun hiç? Ben hiç göremiyorum.
Checkpoint göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Şöyle hafiften bir çevirelim, şunu döndürelim. Devam edelim buradan yolumuza. Şurada karşıya gideceğiz herhalde. Böyle yavaş yavaş gitsin. Şuradan çevirelim, bir tane daha vuralım.
Benim balıkçı neden bıraktı balıkçıyı?
Balıkçıya mı bıraktık?
Hı?
Yok, bırakmadık. Kaçıyoruz işte oğlum, balıkçıdan kaçıyoruz. Bizi satacak, bizi yakaladılar okyanusta. Evimizden ettiler bizi. Götürdüler şeye, Pet Shop'a. Biz de Pet Shop'tan kaçtık. Tekrardan yuvamıza gideceğiz. Annemize, babamıza, kardeşlerimize kavuşacağız. Gidiyoruz şimdi.
Bir daha gitmeyeceğim kovuzunuza diyelim.
Bir daha kavanozla gitmeyecek, evet. Döndürelim.
Onu az önce checkpoint'ten gittik.
Evet, checkpoint'u bulamadık oğlum ya bu sefer. Baksana ne kadar çok gittik. Bayağı bir yol gittik. Ama checkpoint yok hiçbir yerde. Yanlış mı gidiyoruz acaba?
Yanlış gidiyor.
Yanlış mı gidiyoruz? Ne tarafa gideceğiz ki?
Yanlış bölüme geçmişiz.
Yanlış bölüme mi geçmişiz?
Hı hı.
He, bir bakalım şimdi. Eyvah.
Böyle şeyler düştü.
Ödüm koptu. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyor herkes?
Yıkılıyor. İnşallah suya düşeriz. İnşallah suya düşeriz. İnşallah suya düşeriz. Suya düştük. Suya düştük.
Düştü.
Oh be.
Oh be.
Geçtik oğlum. Suya düştük.
Oh be.
<laughs>
İki tane ekmek kazanmış.
Aa, ödüm koptu. 3 tane ekmek kazanmışsın oğlum. 2 tanesini bulamadık. Herhalde onlar farklı yönlerdeydi. Oh, ödüm koptu ya. O kadar uğraş uğraş. Yaşasın. 3 yıldız aldık oğlum bu sefer. Kaçıncı bölümde? 3. bölümde. 3. bölümü de geçtik. Evet arkadaşlar, 3. bölümü bitirdik. Evet.
Eyvah. Nereye geldik?
Denize girdik ya, seviniyoruz oğlum. Suya düştük. Gördün mü? Yuvamıza kavuştuk ama aha, balıklar da buradaymış arkadaşlarımız.
Ne?
Ne yapıyorsunuz?
Neden böyle dolaşıyorlar?
Rüya mı görüyor ki?
Aha.
Yok. Arkadaşlarının hayalini mi gördü?
Aha. Aa, sabah oluyor. Sabah oluyor.
Sabah sabah mı oluyor? He. Biri geldi. Ha? Eyvah, suya düştü.
Eyvah, nereye düştü?
Adam suya düştü.
Neden adam suya düştü?
Çünkü balığın üzerinden güneş yansıdı adamın gözüne. Adamın dikkati dağıldı. O da suya düştü.
Neden bom diye suya düştü? Neden böyle zıpladı?
Seviniyor. Hop, seviniyor çünkü. Gördün mü? Evet, nerede be? Birinci bölüm.
Aa, şunu kazanmıştık.
İkinci bölüm. Evet.
Şu iki tane bir
He, oğlum bak. Bak şimdi. Gördün mü bak. Bu balık suya ulaştı. Bu balığın bölümleri bitti. Şimdi bak diğer balıklar var bak.
anda bunu.
Diğer balıklar var.
Aa, şuna.
Diğer balıkları oynayacağız.
Şu.
Ama diğer balıkları bu bölümde oynamayalım. Arkadaşlar diğer balıkları da bir sonraki bölümde oynayalım. Buradan artık Yavuz Selim bir tanesini seçer. Onu oynarız.
Mavisini, mavisini.
Evet, mavisini seçeriz. Mavisiyle oynarız. Bir dahaki bölüm mavisini mi seçmek istiyorsun?
Mavisini seçmek.
Tamam, bir dahaki bölümde mavisini seçip mavisini oynarız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.